Müzakere ediyor ve sonrasında hızlı bir şekilde ilk önce işte on kişiyken, yirmi kişiyken, otuz kişiyken neyse bunları dağıtıp ya da neyse canlarını alıp işi bitirebilecekken ne yapmayı tercih ediyor? Yani o toplantıdan ne çıkıyor müzakereden?
Toplantıdan şu sonuç çıkıyor. Biz gücümüzü toplayalım.
Ha.
Bir konuyu en büyük karar merci olan İbrahim Paşa'ya Üsküdar'a gidelim, arz edelim. O ne buyurursa. Tabii bu müzakereler devam ederken İstanbul'dan Üsküdar'a sürekli haberler gidiyor. İş büyüdü, işte asiler şurayı ele geçirdi, şu çarşıyı ele geçirdi, halk bunun etrafında toplanmaya başladı. Hapishanelerdeki mahkumlar serbest bırakıldı, silah depoları ele geçirildi.
Bu arada kaç saat içinde aşağı yukarı mevcutları ne oluyor?
Ee, yaklaşık otuz kırk kişiyle başlayan bu isyan yirmi sekiz Eylül akşamına geldiğimizde binlerce kişiye ulaşıyor. Hmm. Binlerce kişiye ulaşıyor ve bu tek bir gruptan ibaret değil.
Çığ gibi büyümüşler.
Esnafı yanına çekiyor, halkı yanına çekiyor, askerin önemli bir kısmını yanına çekiyor. Biz bunun boyutunu bir sonraki günde ve bir diğer günde göreceğiz. Ne kadar aslında iyi çalışıldığını ve çok iyi bağlantılar kurulduğunu, aşamalı olarak harekete geçirilmenin önceden planlandığını, çünkü birden her şeyi harekete, hayata geçirmeye çalışsa etrafındaki birçok destek gücünü kaybedeceği anlaşılıyor. Mustafa Paşa ile Yeniçeri Ağası atladılar kayıya, Üsküdar'a geldiler. Konuyu İbrahim Paşa'ya arz ettiler. İbrahim Paşa konunun vahametini idrak etti fakat sorun şu, bunu Ahmet'e nasıl, Sultan üçüncü Ahmet'e nasıl bildirecek? Çok şey yapıyor, korkulacak bir şey yoktur diye konuyu küçülterek, kendisinin halledebileceğini düşünerek padişaha arz ediyor. Fakat padişah çoktan konunun e, kontrolden çıktığını ve çok ciddi bir boyuta ulaştığını farklı kanallar vasıtasıyla haber alıyor, haber alıyor. Şunun için haber alabiliyor. Ee, bin yedi yüz otuza doğru geldiğimizde biz hep tarih yazımımızda şu var. İbrahim Paşa ile üçüncü Ahmet'in araları çok iyiydi. Aralarından su sızmıyordu. Damadına her manada güveniyordu. Yok. Aralarında son yıllarda ciddi bir fikir ayrılığı vardı. Bu fikir ayrılığının temellerinden bir tanesi İran seferine üçüncü Ahmet gitmeli mi gitmemeli mi konusuydu. Nevşehirli İbrahim Paşa bir ayak oyunu yaptı. Halka ve askere üçüncü Ahmet'in bizzat ordunun başında sefere gideceğini ilan etti. Üsküdar'a geçirildi. Üsküdar'a geçirildikten sonra yeni bir ilan çıkıldı. Padişahımız çıkmayacak, bir yere kadar gelecek, sonra geri dönecek. İşte Sadrazam İbrahim Paşa ordunun başında gidecek şeklinde. Bu çok ciddi bir rahatsızlığa sebep oldu. Bu rahatsızlığın en güzel belgesi Ee,
Yani aslında topla, e, toplumda bir beklenti oluşturdu. Sonra da bu fos çıktı.
evet, darbeden birkaç gün önce olması kuvvetle muhtemel. Üçüncü Ahmet'in İbrahim Paşa'ya bir hattı hümayunu var. Hattı hümayun nedir? Bizzat padişahın kendi eliyle yazdığı yazı. O yazıda şöyle diyor. Yani bir gerginlik olduğunu göstermek için söylüyorum. Telhisin mefhumu malum. Artık bir yazı göndermiş belli. Neyse o. Ben Otağı Hümayun'dan hareket etmem. Bir gerginlik var. Pek İbrahim ediyorsun, çok ısrar ediyorsun. Ben artık oradan hareket etmeyeceğim. Sana dahi hareket eyle demem. Çünkü bir tartışma konusu var. Gidelim mi gitmeyelim mi? İbrahim Paşa ile bir fikir ayrılığına düşmüşler. Birkaç konak hareket etmekle bir türlü halkın ağzı kapanmaz. Çünkü halkın gözünü boyamaya çalışıyor İbrahim Paşa. Ve bunun farkında üçüncü Ahmet. Ve bunun önü alınamayacak hadiselere yol açacağını biliyor. Ve devamında şöyle diyor. Tezvirat misali bir iştir. Yani bunun doğru bulmuyor. Bunu halk anlamaz değildir.
Hmm.
Bu kadar askeri yerinden çıkarıp yine derakap avdet ettirmek akıl işi değil. Halk ibattır, ne için olduğunu fehmederler vesselam diyor. Ve bu aslında üçüncü Ahmet'le e, Nevşehirli'nin de bu konuda aralarının oldukça soğuk olduğunu, fikir ayrılıkları olduğunu, gergin olduklarını görüyor. Bu gerginliğin bir neticesi olarak da üçüncü Ahmet şehirden haber toplamak üzere teyakkuz halinde. Fakat uzun süre devlet işlerini İbrahim Paşa ve ekibine havale ettiği için bu isyanı kontrol edecek ve tepeleyecek bir hazırlığı yok. Haberdar. Bu haberdar olmazsa bile hemen Üsküdar'da bir toplantı tertip ediliyor. İşin ciddiyeti müzakere ediliyor. Bu müzakere sonrasında bütün devlet erkanı Topkapı Sarayı'na geçelim. Orada Sancağı Şerif'i çıkartalım ve gerekli bütün ayrıntıları burada müzakere edelim diye bir karar alıyor. Bu ikinci yanlış hamle oluyor. Çünkü yine vakit kaybı oluyor.
Yine vakit kaybetti.
Ee,
Bir de benim burada kitapta aslında okuduğumda şaşırdığım, en çok şaşırdığım hususlardan bir tanesi Sancak-ı Şerif'i çıkartıyor da yani bunun bir etkisi olmuyor. Yani ben mesela beklerdim ki aman yarabbi hani muazzam bir taraftar toplansın ya da saflar sıklaştırılsın. Ama bu olmuyor.
evet. Şimdi e, Sancağı Şerif Osmanlı isyanlarında birçok defa dışarı çıkarılmıştır. Bazen halk onun etrafında toplanmıştır, bazen de toplanmamıştır. Bunu işte kestirmek çok zor. Yani mesela Sancağı Şerif dışarı çıkarıldığında bütün halk gelir bunun etrafında toplanır diye müzakerelerde dile getirilmiştir. Ulemanın bir kısmını bir kısmı bunu dile getirdiği için Sancağı Şerif e, Topkapı Sarayı'nın hemen önüne e, dikilmiştir ama gelen olmamıştır. Bunun iki sebebi var. İki sebebi var. Birincisi asilerin çoktan e, Halkı kazanmış olmaları. İkincisi isyan edenlerin alternatif bir Sancağı Şerif'le meydana çıkmış olmaları. Üçüncüsü halkın da bazı hususlardan rahatsızlık duymuş olmaları, e, Sancağı Şerif'in altında toplanma beklentisini boş çıkartılmış, boş çıkartmıştır. Ve bu boş çıkartma sonrasında üçüncü Ahmet ve Nevşehirli İbrahim Paşa büyük bir psikolojik yıkım yaşamışlardır. Çünkü böylesine e, askerin de içinde bulunduğu ve askerin de kazanıldığı bir isyan teşebbüsünde sizin yanınızda hak durmazsa sizin bunu kontrol etmeniz ve sizin bunu kendi lehinize e, sürüklemeniz mümkün değildir. Ve bu saray ekibi için çok korkunç bir e, psikolojik yıkım olmuştur.
Şimdi